Anatomi Sesli Kitab'ın İnsan Vücudunun Bölümleri videosuna hoş geldiniz. Sabahattin Üniversitesi Hamidiye Uluslararası Tıp Fakültesi Anatomi Anadolu Öğretim Üyesi Nurullah Yücel. İnsan vücudunun 5 bölümü vardır. Kaput olarak isimlendirilen baş bölümü, collum olarak isimlendirilen boyun bölümü, truncus olarak isimlendirilen gövde bölümü, membrum superior olarak isimlendirilen üst ekstremite veya üst taraf bölümü, membrum inferior olarak isimlendirilen alt ekstremite veya alt taraf bölümü. Truncus yani gövde bölümü 4 alt başlığa ayrılır. Dorsum yani sırt bölümü, toraks yani göğüs bölümü, abdomen yani karın bölümü, pelvis leğen bölümü. Üst ekstremitede kendi arasında 4 alt bölüm ayrılır. Omos dediğimiz omuz alt bölümü, brachium olarak isimlendirilen kol bölümü, antebrachium olarak isimlendirilen ön kol bölümü, manus olarak isimlendirilen el bölümü. Alt ekstremite kendi arasında yine 4 bölüme ayrılır. Gluteus olarak isimlendirilen kalça bölümü, femur olarak isimlendirilen uyluk bölümü, crus olarak isimlendirilen bacak bölümü ve pes olarak isimlendirilen ayak bölümü. Şimdi kaput olarak isimlendirilen baş bölümü. Baş bölümü vücudumuzun en üstteki bölümüdür. Burada vücudumuzun tüm fonksiyonlarını koordine eden ve yaşamsal merkezlerin bulunduğu beyin ve beyine ait yapılar bulunur. Burada bulunan bazı yapılara göz açacak olursak, cerebrum dediğimiz beyin erguvan okla gösterildi şekillerde. Cerebellum dediğimiz beyincik mavi renkli oklarla gösterildi. Baş yani kaput bölgesinde bulunan başka anatomik yapılar ise göz ve kulağımız yine bizim baş bölümümüzde. Ağız, dil, dişler, burun da yine baş bölgesinde bulunan anatomik yapılarımızdan. Tükürük bezleri, boğaz, yutak da yine bizim baş bölgesinde bulunan anatomik yapılarımızdan. Her bir anatomik yapı kendi konusunda detaylı şekilde videolarımızda incelenecektir.
Esasında biz baş bölgesi dediğimizde en önemli oluşum kafatası, yani kraniyum. O da kendi arasında iki kısma ayrılır. Saç derinin altına kalan beynin yerleştiği kavum krani çevrilen bölüme nörokranyum denir. Karşıdan bakınca kişide görebileceğimiz kemiklerin oluşturduğu ağız, burun ve göz çevresinde bulunan kemikler, yani facies dediğimiz yüz iskeletinden oluşturan kemikler bölümü ise viscerokranium veya splanchnokranium denir. Nörokranium şu kemiklerden oluşur. Alın kemiği diye olarak bilinen os frontale, çeper kemiği olarak bilinen os parietale, art kafa kemiği olarak bilinen os occipitale, şakak kemiği olarak bilinen os temporale, temel kemik olarak isimlendirilen os sphenoidale ve kalbur kemiği olarak isimlendirilen os ethmoidale. Viscerocranium'daki kemikler ise alt çene kemiği olarak isimlendirilen mandibula, üst çene kemiği olarak isimlendirilen os maxilla, elmacık kemiği olarak isimlendirilen os zygomaticum, gözyaşı kemiği olarak isimlendirilen os lacrimale, burun kemiği olarak isimlendirilen os nasale, damak kemiği olarak isimlendirilen os palatinum, vomer ve concha nasalis inferior kemiklerinden oluşur. Vücudumuzun kollum ya da başka bir ismi cervix diye isimlendirilen boyun bölümü. Vücudumuzun en kısa ve en ince bölümüdür. Baş ile gövde arasında geçit yeri olarak görev alır. İnsan vücudunun en önemli hayati bağlantı organları olan damarlar, soluk borusu gibi anatomik oluşumlar buradan geçer. Bu anatomik oluşumların bir kısmı kafadan başlayıp boyundan geçerek toraksa gider. Diğer bir kısmı ise abdomen veya torakstan gelerek baş bölgesine doğru yukarı doğru çıkar. Boyun bölgesinde bulunan anatomik yapılara baktığımızda farinks, yutak yani, özefagus, yemek borusu, konuşma fonksiyonunda en önemli görev olan larynx, trakea, soluk borusu yine boyun bölgesinde bulunan önemli anatomik yapılardandır. Ayrıca bu bölgeden önemli arterler ve venler de bulunmaktadır.
Medulla spinalis'in ilgili segmentleri endokrin sistemin için önem arz eden glandula tiroidea ve glandula paratiroidea bezleri yine boyun bölgesinde bulunan anatomik yapılardan bazılarıdır. Vücudumuzun truncus yani gövde bölümü. Bu da kendi arasında biliyorsunuz 4 bölüme ayrılmıştı. Gövdenin ilk bölümü olan dorsum yani sırt bölümü. Sırt gövdenin arka bölgesidir. Sırtın iskeletini columna vertebralis ve kostalar yapar. Bunların etrafında da sırt kasları bulunur. Canalis vertebralis 26 kemiğin birleşmesine oluşan bir kanaldır. İçinde medulla spinalis dediğimiz omurilik bulunur. Kafatası tabanından başlayıp boyun ve tüm gövde boyunca uzanan longitudinal kemik kolondur. Bu kolon, canalis vertebralis, vücudumuzun ana iskeletidir. 26 tane omurdan oluşur. Vertebradan oluşur. 7 tanesi servikal bölgede, 12 tanesi torakal bölgede, 5 tanesi lumbal bölgede, bir tane sakrum kemiğimiz var, bir de koksigeus kemiğimiz var. Columna vertebralis'in fonksiyonlarını mutlaka bilmemiz gerekiyor. En önemli görevi medulla spinalis'i yani omuriliği korur. Diğer görevi ise baş ve gövde ağırlığını destekler. Postürün korunmasını sağlar. Yürüme ve dik durma esnasında vücut ağırlığını pelvis ve alt ekstremite kemiklerine aktarır. Ve 5. fonksiyonda kan hücrelerini yapar. Şimdi kaslar konusunda genelde en öğrenilmesi zor olan bölüm sırt kaslarıdır. Bu slaytımızda sırt kaslarını detaylıca sınıflandırmaya çalışacağız. Ama sırt kaslarıyla ilgili videolarda daha detaylı bilgileri bulabilirsiniz. Sırt kasları öncelikle ekstrensek sırt kasları ve intrinsek sırt kasları olmak üzere iki bölüme ayrılır. Ekstrensek sırt kasları ise yüzeyel tabaka ve orta tabaka olmak üzere iki kısımda incelenir. İntrinsek sırt kasları ise yüzeyel tabaka, orta tabaka ve derin tabaka olmak üzere üç kısma ayrılır. Sırt kasları 5 tabaka halinde incelenir.
Yüzeyel tabakada ekstensik sırt kaslarının yüzeyel tabakasında musculus trapezius, musculus latissimus dorsi, musculus levator scapula, musculus rhomboideus minor ve musculus rhomboideus major kaslarımız bulunur. Orta tabaka ekstensik kasları ise iki tanedir. Musculus serratus posterior superior ve bir de musculus serratus posterior inferior. Ön tarafta ise musculus serratus anterior kasımız vardı ki bu kas özellikle siniriyle çok önemli arz eden bir kasımızdı. Yani serratus anterior'un bir tane superior ve inferior yok ama posterior'un iki tane superior ve inferior olduğunu hatırlamak isteriz. İntrinsik kasların yüzeyel tabakasında ise musculus splenius capitis ve musculus splenius cervicis dediğimiz özellikle servikal bölgede bulunan iki tane kas intrinsik kasların yüzeyel tabakasını oluşturuyor. İntrinsik kasların orta tabakası ise genelde çok iyi bildiğimiz musculus erector spinae kasları. Bunlar da dıştan içeri doğru 3 sıra halinde bulunurlar. Ve bunlar kolumna vertebralis'in boydan boya olan kaslardır. En dışta bulunan musculus iliocostalis, onun hemen medialinde bulunan sağda solda musculus longissimus ve en medialde bulunan artık vertebralar arasında bulunan musculus spinalis kasları. Bu üç kasa musculus erector spinae kaslar diyoruz. Ve bunlar intrinsik kaslarının orta tabakasını oluşturuyor. En derin tabakada bulunan kaslara musculus transversus spinalis ismi verilir. Bunlar da 3 kastan oluşmaktadır. Musculus semispinalis, musculus multifidi ve musculi rotatores. Sırt kaslarının en derinde bulunan kası musculi rotatores kasları olduğunu unutmayalım. Gövdenin ikinci bölümü olan toraks yani göğüs bölümü. Toraks bölümü boyun ile karın arasında yer alan gövdenin bölümüdür. Solunum ve dolaşım sistemine ait kalp ve akciğeri bulundurması sebebiyle çok çok önemli bir göğüs kafesi akciğer ve kalbi koruyan bir kemik dokudur. Göğüs kafesini oluşturan kemik yapılar arkada 12 tane torakal vertebra, Torakal vertebradan başlayıp öne doğru gelen arka, yan ve ön tarafta göğüs kafesini oluşturan 12 çift sağlı sollu kaburga ve bu kaburgaların devamı olan kıkırdak kaburgalar ve önde de sternum kemiği yani göğüs kemiği. Bunlar göğüs kafesini oluşturan kemik yapılarımızdır. Yaşamamız için mutlak fonksiyon görmesi gereken kalp ve akciğer göğüs bölgesinde bulunan en önemli anatomik yapılardır. Bu bölgede bulunan diğer anatomik yapılar ise yemek borusu olan özefagus ve vücuda temiz kanı götüren aort, soluk borusu olan trakea, üst taraftan, vücudun üst tarafından oksijenlenmek üzere kanı getiren, kalbe getiren vena cava superior, alt taraftan temizlenmek üzere kan getiren, temizlenmek üzere kanı getiren vena cava inferior, özellikle embriyolojik hayatta ve yeni doğanda önemli olan timus bezi ki erişkinde bez küçülmektedir. Vena azygos yine bu bölgedeki önemli anatomik yapılardandır. Başka 10. kafa çifti olan nervus vagus ta kafatasından başlayarak boyun, göğüs ve abdomen bölgesinde bulunan bir kafa çiftimizdir. Ve son olarak arz edeceğimiz ductus thoracicus ki lenfatik sistemin çok çok önemli bir komponentidir. Vücudumuzun 4'te 3'lük bölümünün lenfası ductus thoracicus aracılığıyla sistemik dolaşıma katılmaktadır. Truncus yani gövdenin 3. bölümü olan abdomen yani karın. Göğüs ile pelvis arasında bulunan gövdenin en geniş ve en kalın orta segmentidir. Karın boşluğu ile göğüs boşluğunu birbirinden ayıran diyafragmadır. Diyafragma nefes almamızı sağlayan mekanizmanın %80'inden sorumludur. Diyafragma çok çok önemli bir kasımızdır. Karın boşluğuyla göğüs boşluğu birbirinden ayırır. Fakat 3 tane delik vardır. Torakal 8, torakal 10 ve torakal 12 seviyesinde. Bu delikler sayesinde torakal bölgeden abdominal bölgeye ve abdominal bölgeden torakal bölgeye geçişler olmaktadır. Mesela vena cava inferior abdominal bölgeden torakal bölgeye geçerken aorta torakal bölgeden abdominal bölgeye geçmektedir. Nervus vagus, özefagus ile beraber Torakal bölgeden abdominal bölgeye geçer. Ama ductus thoracicus ise abdominal bölgeden torakal bölgeye geçer. Karın boşluğuyla pelvis boşluğu arasında herhangi bir yapı yoktur. Bu yapı, bu iki bölüm birbirleriyle direkt bağlantılıdır. Karın boşluğunun sadece arka tarafında vertebralar bulunur. Yan ve ön tarafında ve arka tarafında ise kaslar bulunur. Dolayısıyla çok yumuşak bir yerdir burası. Gebelik gibi, tokluk gibi ve kişiden kişiye yaş olarak göre, cinsiyete göre de farklılıklar gösterir. Bu bölgede bulunan bazı anatomik yapılar ise mide, ince bağırsak, kalın bağırsak, karaciğer, safra kesesi, pankreas, böbrek ve böbrek üstü bezleri bu bölgede bulunan önemli anatomik yapılarımızdan bazılarıdır. Gövdenin son bölümü olan pelvis dediğimiz leğen bölgesi. Şekli leğene benzediği için bu isim verilmiş. Pelvis abdomen hemen aşağısında bulunur ve abdomenle arasında keskin bir sınır yoktur. Birbirinin devamı gibidir. Hatta bazı abdomen organları pelviste bulunuyor. Kemik yapısı ise os coxa, os sacrum ve os coccyx'in birleşmesinden oluşan bir pelvis iskeleti vardır. Ve bu kemikler arasında eklemler vardır ve bu bölgede kaslar vardır. Özellikle pelvis kadınlarda erkeklere göre çok daha önemlidir. Çünkü doğumun olabilmesi için pelvis çaplarının uygun olması gerekiyor. Pelviste neler var diye baktığımızda idrar kesesi olarak mesane var. İnce bağırsakların bir bölümü pelviste bulunuyor. Kalın bağırsakların bir bölümü yine pelviste bulunuyor. Erkek genital organları ve kadın genital organları da yine pelviste bulunan organlarımızdandır. Üst ekstremite. Hayati fonksiyonlarımızı, sosyal hayatımızı büyük bir çoğunluğunu hep üst ekstremitemizde yaparız. 4 bölümde oluşur. 1. Omos dediğimiz omuz bölümü. 2. Brachium dediğimiz kol bölümü ki burada musculus biceps brachii, musculus brachioradialis, musculus coracobrachialis gibi kaslarımız bulunur. Ve musculus triceps brachii gibi kasımız da bulunur.
Ön kol, antebrachium. Özellikle humerus'un epicondylus medialis'inden başlayan fleksör kaslar, epicondylus lateralis'ten başlayan ekstensör kompartman kaslar arkadaşlar bu ön kolu oluşturur. Ön kolda radius ve ulna kemikleri bulunur. El. El bizi hayata bağlayan en önemli anatomik oluşumlardan bir tanesidir. Birçok kemikten ve birçok kasların fonksiyonuyla biz elimizi hareket ettirebiliriz ve hayatımızda bunu kullanıyoruz. Alt ekstremite. Özellikle yürüme ve koşturma gibi fonksiyonlarda ve vücut ağırlığının aşağı aktarılmasında çok önemli görevleri vardır. Kalça dediğimiz gluteus bölgesi, özellikle bu bölge enjeksiyonlar tedavilerde en çok kullandığımız bölgedir. Uyluk, musculus quadriceps femoris, musculus sartorius, musculus adductor magnus gibi kaslarımızın bulunduğu bölgedir. Burada vücudumuzun en uzun ve en sağlam kemiği olan femur bulunur. Bacak bölgesinde tibia ve fibula kemiklerimiz bulunur. Yine burada kaslarımız 3 kompartmana ayrılır. Ön kompartman, arka kompartman ve lateral kompartman diye. Her bir kompartmanın kaslarını inerve eden sinirler birbirinden farklıdır. Ön kompartman kaslarının fonksiyonları beraberdir. Arka kompartman kaslarının sinirleri yine beraberdir. Ayak artık insan vücudunun en son bölümü pes olarak da isimlendiriyoruz. Anatomi Sesli kitabın kaynaklarını şekilde görüyorsunuz. Bu kaynakların editörlerine ve yazarlarına sonsuz teşekkürler ediyorum. İnsan vücudunun bölümleriyle ilgili videomuz burada nihayete ermiştir. Anatomi Sesli kitabın bir başka videosunda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.